Sadece yönetici kadroları değil, tüm kamu emekçilerinin maaşlarının artırılması için iktidarı göreve, kamu emekçilerini mücadeleye çağırıyoruz. Medyaya yansıyan bilgilere göre 1 Aralık gecesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'na bir önerge verilmiştir. Komisyonda kabul edilen ve önümüzdeki günlerde TBMM'de Genel Kurulu'na sunulması beklenen önergeye göre üst düzey yöneticilerin ve merkez teşkilatına ait genel idare hizmetleri sınıfında yer alan baş müfettiş, müfettiş gibi kariyer personel kadrolarında görev yapanların maaşlarında bulunduğu kadroya göre 10.000 TL ile 40.000 TL arasında değişmekle birlikte ortalama 30.000 TL tutarında seyyanen artış yapılmaktadır. <clears throat> Üstelik önergede bu ödemenin miktarı ile usul ve esasları göre yapılan birim, kadro veya görev unvanı, görevin önem ve niteliği gibi kriterleri birlikte veya ayrı ayrı dikkate alınmak suretiyle tespit etmeye Cumhurbaşkanı yetkilidir denilerek söz konusu seyyanen artışları daha da artırma konusunda Cumhurbaşkanlığı tek yetkili kılmaktadır. KESK olarak öncelikle böylesine önemli bir konunun sendikalardan, konfederasyonlardan, kamu emekçilerinden adeta kaçırarak bir gece ansızın Plan ve Bütçe Komisyonu'na getirilmesini önergenin alelacele görüşülüp kabul edilmesini kınıyoruz. Tüm kamuoyu mevcut durumda üst düzey yöneticiler olarak tanımlanan bürokrasinin önemli bir kısmını 23 yıldır ülkeyi yönetenlerin döneminde göreve getirildiğini, bunların bir kısmını da adeta kraldan çok kralcı kadrolardan oluşturduğunu görmekte, bilmektedir. Bunun için anayasa ve 4688 sayılı yasa başta olmak üzere yasalar, kamu görevlilerinin mali haklarının görüşülmesi gereken toplu sözleşme süreci bir kez daha yok sayılmaktadır. Bunun yerine şanslı bir azınlığa önergeyle torpil yapılmaktadır. Peki bu önerge ile kimler maaş artışıyla ödüllendirilmektedir? Başka bir deyişle kimlerin motivasyonu artırılmaktadır? Hepsini sayacak değiliz. Birkaç örnek vermek gerekirse. Örneğin bu önergeyle eskiden 50 yaşında ölüyordu, bugün emekli 78 yaşına kadar maaş alıyor diyerekten SGK'nın bozulan mali dengesinin faturasını emeklilere kesmeye kalkan Sayın SGK Başkanı'nın motivasyonunu artırmaktadır. Bu önergeyle enflasyondan işsizliğe kadar tüm temel verileri iktidarın talimatları doğrultusunda çarpıtan mahkeme kararlarını yok sayarak yıllardır enflasyon hesabındaki madde fiyatlarını dahi açıklamamakta ısrar eden Sayın TÜİK Başkanı'nın motivasyonunu artırmaktadır.
Bu önergeyle kendi görevini yapmak, sorumluluklarını yerine getirmek yerine halkla depreme karşı herkese bireysel tedbirlerini almalı gibi güzide bir nasihat veren Sayın AFAD Başkanı'nın da motivasyonunu artırmaktadır. Bu önergenin özellikle iktidara yakın isimlerin adının geçtiği yolsuzluk, hırsızlık, zimmetle para geçirme gibi vakalar karşısında adeta diri diri yutan ama grev hakkında kadınların giyimine, miras hakkından tatile kadar her konuda emekçileri, kadınları hedef gösterici fetvalar, hutbeler yayınlamaktan geri kalmayan Diyanet İşleri'nin Sayın Başkanı'nın, Başkan Yardımcısının ve il müftülerinin de motivasyonunu artırmaktadır. Bu önergenin önemli bir bölümü devletin değil, iktidarın valisi, hatta deyim yerinde ise il başkanı olarak görev yapmaktan geri durmayan sayın valilerin de motivasyonunu artırmaktadır. İşin özü Plan Bütçe Komisyonu'nda kabul edilen önergeyle ezici çoğunluğu 23 yıldır ülkeyi yöneten iktidar tarafından göreve getirilen yönetici kadroları en az 30.000 TL seyyanen maaş artışı ile ödüllendirilmektedir. Buna karşın 86 milyona verilen kamu hizmetlerinin tüm yükünü çeken 4 milyon kamu emekçisi ise göz göre göre cezalandırılmaktadır. Cezalandırılan bir başka kesim ise 2023 genel seçimleri öncesinde bizzat Cumhurbaşkanı tarafından memurlara verilen seyyanen ödemenin memur emeklilerinin aylıklarında da yansıtılması sözü verilen ama 2,5 yıldır oyalanan sefalet ile 2,5 milyon kamu emeklisidir. Yıllardır iktidar eliyle hayata geçirilen adaletsiz düzenlemelerle, torba yasalar ve fiili uygulamalarla kamuda iş barışı, ücret dengesi, torpilin ayrımcılığın kapısını sonuna kadar açan mülakat sistemiyle liyakat alabildiğine tahrip etmiştir. Geldiğimiz noktada ortalama kamu emekçisi maaşı yoksulluk sınırının yarısına kadar inerken emekli maaşları açlık sınırı altında kalmıştır. Bugün TÜİK tarafından açıklanan suni verilere göre bile kamu emekçileri ve emekliler için son 5 yılda %5,9 enflasyon farkı doğmuştur. Dolayısıyla bu sahte rakamlara göre bile 50.000 TL maaş alan bir kamu emekçisinin maaşı son 5 ayda yaklaşık 3.000 TL erimiş, reel maaşı 47.000 TL'ye düşmüştür. En yüksek enflasyon sıralamasında OECD ülkeleri içinde açık ara birinci sırada, dünyada 5. sırada olan ülkemizde bizlerin reel maaşları hızla erirken temel giderlerimiz arasında yer alan konut enflasyonu TÜİK rakamlarına göre %49,92, eğitim enflasyonu ise %66,17 olmuştur. Dolayısıyla aldığımız maaşlar her geçen gün en temel ihtiyaçlarımız dahi karşılamayacak ölçüde erimektedir.
Milyonlarca kamu emekçisinin, emeklinin yıllardır adım adım içine itildiği mevcut karanlık tablo hükümet, hakem kurulu ve yandaş komisyonlardan yönetimi arasındaki danışıklı dövüş oyunlarının ve bunun bir parçası olan sözde toplu sözleşmelerin eseridir. Tüm kamuoyunun bilmesi isteriz ki Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edilen adaletsiz önerge karşısında KESK olarak biz en başından beri savunduğumuz noktadayız. Biz kimseden ne bir lütuf istiyoruz ne de hakkımız olmayan bir şeyi talep ediyoruz. KESK olarak bu ülkenin onurlu tüm kamu emekçilerinin, emeklilerin hak ettiği insanca yaşamaya yetecek bir ücret, demokratik, adil bir çalışma yaşamı istiyoruz. Bunun için temel taleplerimiz açık ve nettir. Öncelikle tüm kamu emekçilerine brüt 18.682 TL olaraktan verilen ilave seyyanen ödenek tutarının taban aylık katsayısına dahil edilmesini, söz konusu tutarın mevcut emekli aylıklarına da yansıtılmasını istiyoruz. En düşük kamu emekçisi maaşının yoksulluk sınırı üzerinde çıkartılmasını istiyoruz. Tüm ek ödemelerin emekliliğe yansıtılmasını istiyoruz. Konut sahibi olmayan tüm kamu emekçilerine konut hakkı kapsamında kira desteği verilmesini istiyoruz. Mevcutta çok düşük olan eş ve çocuk yardımlarının yaşadığımız gerçek enflasyon temel alanlardan güçlendirilmesini istiyoruz. Birinci dereceye yükselen tüm kamu emekçilerine 3600 ek gösterge verilmesini istiyoruz. Sözleşmeli taşeron ücretli vekil gibi her türlü güvencesiz istihdama son verilmesini, tüm kamu emekçilerinin güvenceli kadrolu istihdam edilmesini istiyoruz. <clears throat> Maaşlarımızdan kesilen gelir vergisi birinci dilim oranının %15'ten %10'a düşürülmesini, yoksulluk sınırına kadar olan maaşlardan kesilen gelir vergisinin bu oranda sabitlenmesini istiyoruz. Tüm kamu emekçilerinin ortaklaştığı bu taleplerin hayat bulmasının yolu ne ben yaptım olduğu anlayışıyla yapılan tek yanlı düzenlemelerden, ne torba yasalara eklenen düzenlemelerden, ne de kararnamelerden geçmektedir. Söz konusu yöntemlerin birer çıkmaz sokak olduğu defalarca ispatlanmıştır. Tek yol vardır, o da grev hakkımız teminat altına alan evrensel sendikal normlarla uyumlu bir yasadan gerçek bir toplu sözleşme sisteminden geçmektedir. Bunun için iktidarı bu ülkenin kamu emekçilerini çoktan hak ettiği sendikal hak ve özgürlüklerini sınırlayan değil, genişleten bir yasa yapımı sürecini hemen bugün başlatmak, bu sürece tüm sendikaların katılımını sağlamak üzere greve çağırıyoruz. Hangi sendikanın üyesi olursa olsun tüm kamu emekçilerini ise haklarımızı için omuz omuza mücadele etmeye davet ediyoruz.